Evet efendim, yaz mevsimi artık geliyor. Altyapı çalışmalarınız hakkında bizleri bilgilendirir misiniz efendim?
Şimdi yaz sezonu başlamasıyla birlikte bizim e, orman yangınları öncelikli işlerimizin arasındadır. Orman yangınlarına hazırlık olaraktan e, Banaz ilçesinde bir adet, e, Ulubey ilçesinde bir adet, Uşak merkezde bir adet arazözümüz şu anda faal durumdadır. Ayrıca diğer arazöz ve iş makinelerimizin e, sezona hazırlık olması için bakım ve e, hazırlıkları devam ediyor. Bakımlarını yaptıracağız. Sezona hızlı bir şekilde başlayacağız. İnşallah hiç yangının olmadığı bir sezon geçirmek dileğiyle diyorum.
Efendim, helikopter çalışmaları ne durumda?
Helikopterimiz e, Denizli merkezde, Denizli Bölge Müdürlüğümüzde bir adet helikopter. Bizim en çok sık, e, sık olarak kullandığımız. Bir diğeri de e, <clears throat> Nazilli helikopterini kullanıyoruz. Ak, Akhisar helikopterini kullanıyoruz. Deniz helikopterinin bir Haziran'da e, faaliyete geçeceğini biliyoruz.
Efendim bir de havuz çalışmanız vardı. O, onun son durumu, son durumu nedir?
Bu sene üç adet orman yangını havuzu, yani su toplama çukuru yapacağız. Yerlerini te- temin ettik, yerlerini belirledik. Çalışmalarımız devam ediyor.